Arkadaşım Veteriner Hekim. Hasta olunca annem babam beni çocuk doktoruna götürür. Ama köpeğim Fındık hastalandığında onu veteriner hekime götürürüz. Gittiğimiz veteriner hekimin adı Sevgi. Onun veteriner kliniği bize çok yakın. Sevgi benim arkadaşım. Bugün onun kliniğine geldim. Çünkü Fındık'ın ayağında bir sorun var. Bekleme odasında başkaları da var. Sekreter bizi sırayla görüşmeye aldı. Bir sonraki hasta lütfen. Şimdi sıra bize geldi. Günaydın Pınar, nasılsın bugün? Size nasıl yardımcı olabilirim? Dedi Sevgi. Dünden beri Fındık'ta yürüme sorunu var. Bir ayağının üzerine basamıyor ve sürekli ayağını yalıyor, dedim. Fındık'ın ayağındaki sorun neymiş bir bakalım, dedi Sevgi. Doktor Sevgi önce ellerini yıkadı. Doktor yardımcısı Levent ise bilgisayarına baktı ve Fındık'ın hasta kaydını buldu. Bu dosyada Fındık'ın adı, türü, cinsi ve yaşı yazıyordu. Sevgi önce Fındık'ı baştan aşağı muayene etti. Stetoskopuyla göğsünü ve sırtını dinledi. Otoskopuyla kulaklarına baktı. Bu sırada muayene masasında atlamasın diye Fındık'ı sıkıca tuttum. Sevgi Fındık'ın gözlerini ve ağzını da kontrol etti. Sonra da ayağına baktı. Fındık'ın ayağına kıymık batmış, dedi doktor Sevgi. Kıymığın battığı yerde enfeksiyon olmuş. Yani o bölge iltihaplanmış. Sanırım küçük bir ameliyatla çıkarmam gerekecek, dedi. Fındık'ın canı yanacak mı yani? Diye sordum endişeyle. Hiç endişe etme Pınar. Fındığa narkoz ilacı verip uyutacağım. Hiç şey hissetmeyecek. Ama önce bir röntgen filmi çekmeliyim. Enfeksiyonun ayak kemiklerine sıçrayıp sıçramadığını bakalım, dedi veteriner hekim arkadaşım Sevgi. Röntgen odasında Sevgi ile Levent kurşun önlük ve eldiven taktılar. Kurşun röntgen ışınlarını geçirmez. Çünkü böylece Sevgi ile Levent bu ışınların zararlarından korunmuş olurlar. Ben kapının önünde bekledim. Levent röntgen masasının üstünde Fındık'ı sıkıca tuttu. Sevgi de Fındık'ın ayak röntgenini çekti. Röntgen cihazı içimizin fotoğrafını çeken bir tür makinedir. Bir çekilen filmi bilgisayar ekranına aktardı. Fındık'ın ayağına tahmin ettiğim gibi kıymık batmış. Başka bir şey yok. Enfeksiyon kemiğe sıçramamış. Neyse ki bu öğlen Fındık'ı ameliyat edeceğim. Kısa sürede iyileşecektir. İstersen sen de ameliyatı izleyebilirsin, dedi Sevgi. Elbette isterim, dedim.
Fındığı muayene ettikten sonra Sevgi diğer hayvanlarla ilgilendi. Bir tavşanın aşı yapması gerekiyordu. Önce tavşanı kontrol etti ve hayvanın tırnağını kesti. "Tavşan manikürü," dedi gülerek. Sahibi zıplayıp kaçmasın diye tavşanı sıkıca tuttu. Levent'in laboratuvardaki işlerine yardım ettim. Levent birkaç kan örneği hazırladı. Onları mikroskoba yerleştirmeme izin verdi. Levent örnekleri mikroskop altında inceledi. Kan örneklerinde bakteri olup olmadığına baktı. Öğle tatilinde veteriner kliniği kapalıydı. Bu sırada ameliyatlarını yapıyordu Sevgi. Şimdi sıra Fındık'ın ameliyatına gelmişti. Sevgi Fındık'a narkoz iğnesi yaptı. Bir süre sonra Fındık derin uykuya daldı. Böylece ayağındaki kıymığın çıkarılmasını ve iltihaplı yerin temizlenmesini hissetmeyecekti. Ameliyat bölgesini mikrop kapmaması için sterilize edilmiş ameliyat giysisi ve eldiven giydik. Ağzımıza da ameliyat maskesi taktık. Ameliyathanedeki her şey çok ilginçti. Benim görevim EKG cihazını izlemekti. Bu cihaz kalp atışını gösteriyordu. Fındık'ın kalbinin düzenli biçimde atması gerekiyordu. Sevgi bisturiyle ameliyata başlayınca epey heyecanlıydım ve endişeliydim. Neyse ki her şey güzel geçti. Ameliyat yalnızca 20 dakika sürdü. Daha sonra Fındık yavaş yavaş uyandırıldı. Sevgi veteriner kliniğinde yalnızca küçük ev hayvanlarına bakmıyor. Dışarıda da görev çıkabiliyor. Örneğin hayvan yetiştirileceği yapılan yerlere veya hayvanat bahçelerine gidiyor. Oradaki hayvanlar çok daha büyük. Bugün bir çiftliğe gideceğim. Sen de gelmek ister misin? Bu sırada Fındık yavaş yavaş narkozdan çıkmış olur, dedi Sevgi. Tabii ki gelirim, dedim heyecanla. Sevgi'nin özel hekim aracı var. Dışarıda göreve çıkınca gerekli olacak her şey var bu araçta. Aracın arka kısmında ilaç çekmeceleri yer alıyor. Bana verdiği ilacı bir çekmeceye yerleştirdim. Sevgi ise ultrason cihazını, lastik çizmelerini ve doktor çantasını arabaya koydu. Yola çıkmaya vakti gelmişti. Çiftçi Recep amcanın koyunları yavrulamıştı. Kuzular otlamak için dışarıya çıkmak istiyordu. Ama hasta olmasınlar diye önce aşı olmaları gerekiyordu. Sevgi önce kuzuları baştan aşağı kontrol etti, gözlerini inceledi ve kalp atışlarını dinledi. Muayene sırasında kuzuları ben tuttum. Kuzular çok tatlı.
Daha sonra Recep amcanın ahırına gittik. Orada iki at vardı. Atlardan biri gebeydi. Sevgi anne atın ve karnındaki yavrunun sağlığını kontrol edecekti. Anne atın karnındaki yavruyu nasıl göreceksin ki diye sordu merakla. Bunun için ultrason cihazını kullanacağım diye açıkladı Sevgi. Röntgen cihazı bedenimizin içinin ışınlarla, ultrason cihazı ise ses dalgalarıyla gösterir. Ultrason tehlikeli değildir. O yüzden bana eşlik edebilirsin dedi. Sevgi önce anne atın karnının bir kısmını tıraş etti. Ultrason cihazını oraya yerleştirecekti çünkü. Daha sonra tıraş ettiği yere şeffaf bir krem sürdü ve cihaz başlığının oranın üzerine gezdirdi. Ben de ultrason cihazının ekran ünitesini tuttum. Bir süre sonra ekranda at yavrusunun görüntüsü belirdi. Her şey çok iyi görünüyor, dedi Sevgi. İleride kocaman sağlıklı bir at olacak diye ekledi sevinçle. Dönüş yolunda küçük bir hayvanat bahçesine uğradık. Sevgi oradaki hayvanları muayene etti. Nadir tür bir domuz getirilmişti. Sevgi nakil sırasında onun hastalanıp hastalanmadığını kontrol etti. Domuzu önce eliyle muayene etti. Sonra göğsünü stetoskopla dinledi. Gayet sağlıklı bir hayvan, dedi Sevgi memnun biçimde. Bazen ilginç ve tehlikeli hayvanları da muayene etmem gerekiyor. Örneğin yırtıcı hayvanları, arada sırada balıkları ve böcekleri, dedi Sevgi. Buradaki işimiz bittikten sonra kliniğe geri döndük. Fındık'ın sağlığı nasıldır acaba? Uyandırma bölümünden Fındık'ı almaya gittim. Narkozun etkisi geçtiği için Fındık uyanmıştı. Biraz yorgun görünüyordu. Ayağında hiçbir sorun kalmamıştı neyse ki. Fındık'ı kucağıma aldım ve arkadaşım Sevgi'ye teşekkür ettim. Büyüyünce ben de veteriner olmak istiyorum, dedim. O zaman sana bir hediyem var. İleride epey işine yarayacak bir hediye, dedi Sevgi.